Baba Torik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. yirmi iki Eylül günü La Liga beşinci hafta mücadelesinde Celta Vigo Getafe'yi ağırlayacak evinde. Ee, geçtiğimiz haftayı hüzünle kapayan iki takım. İkisi de aslında güçlü takımlarla oynadı. Getafe Barcelona'ya karşı içeride direnemedi. Ee, direkt çözüldüler zaten ilk yarıdan. dört birlik mağlubiyete razı oldular. Ee, Celta Vigo ise Valencia deplasmanında aslında bir biri yakalamıştı ama Valencia oyunun hep üstün, üstün olan tarafıydı. İç sahada zaten iyi oynuyor Valencia, bunu biliyoruz ve gerçekten etkili bir kadroları var. Celta Vigo pek fazla direnemedi ama mücadele etmeye de çalıştılar takım ama tabii ki kadro kalitesi, oyuncu kalitesi e, buna engeldi. Celta Vigo ama iyi savunma yaptığını söyleyebiliriz. Valencia'dan iki gol yemesine rağmen e, Valencia çünkü çok baskılı oynadı o maçta. E, bu maça da gelince açıkçası bu maçta da yine maç sonu bahsi yapmak biraz zor. Yani Celta Vigo, Getafe gibi iki takım. Celta Vigo ligin yeni ekibi olmasına rağmen iyi işler yaptı ligin ilk haftalarında. Sonra biraz şu son iki haftadır bocaladılar ama bence puan almaya devam edebilir Celta Vigo iç sahada. O yüzden maç sonu bahsi zor da olsa ben Celta Vigo yenilmez şeklinde kullanacağım şansımı. Gol bahsi olarak da ben atan tarafın üzerine yatacağı bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. Hücum anlamında iki takımın da çok fazla yetenekli oyuncuları yok. O yüzden gol bahsi olarak gol yoku öneriyorum. Maç sonu bahsi olarak da Celta Vigo yenilmez.
Baba Torik.